İçimde bir ölüm korkusu var. Kemir bitiriyor beni Abdullah amca. Ne zor şeymiş bu insan olmak. Hem zor hem zora talip. Ölüme de hazırlıklı olacağım. Gerisini Allah bilir. Hadi aslanım utandırma beni. Amca uçuyor ha. Oldu amca onu. Allah'ım Allah, ım. Allah ım be. Allah'ım gol be. Bu saatin sonu var ya seni kimse tutamaz. Ben diyeyim. Seni değil bizi bizi. Bunda tam o kadar paramız var. Paramız derken? Çocuklar olsun aklında. Güç versin. Ben bugüne kadar bütün gücümü senden aldım. Gene senden alacağım. Sayda dünyamı güzelleştireceğim sayda. Allah'a ısmarladık. Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür ya sen de gitme. Gönül Dağı Cumartesi günü TRT 1'de